Çantamız için bu iki kenar parçasını da hazırladım. Şimdi yine aynı ipimle böyle kalın bir iğnem var plastik. Geçiriyorum ipimi. Dikeceğim kadar ip bırakıyorum. Kenarını dikeceğim kadar. Biraz uzun kesiyorum. Bu kadar yeterli. Göz kararı. İpi kestikten sonra şunu bir parçayı kenara alacağım. Şimdi şu kısa kalan ipleri de içeri geçirebilirim şimdi. Daha küçük bir tığ olsaydı daha rahat olurdu. Şu noktalardan bu kısa ipi içeri doğru alıyorum. Yeterli bu kadar. Şu noktada keseceğim. Bir diğerinde yine içeri doğru çekeceğim. Bu şekilde. Diğer parçayı da. Bunları gizliyorum ki şimdi dikerken bana daha çok kolaylık olacak. Daha temiz çalışmış olacağım. Çalışırken ne kadar temiz çalışırsak işimiz o kadar güzel ve muntazam olur ve çabuk biter. Motivesi de o kadar <laughs> fazla olur diyebilirim. Şimdi bu şekilde düzledim. Şu nokta ağız kısmına gelsin istiyorum. Şimdi yine eşitleme yapacağım. Kenardan da bakıyorum. Bunu biraz açtığım için, elime sündürdüğüm için şöyle bu tarafları da açalım. Şu nokta. Evet, bu kısım yine eşit geliyor. Şimdi şu noktadan başlayacağım. Önce ipimi birazcık başlangıçta düğüm atmak istemediğim için düğüme gerek yok. Böyle dikiş yapacağımız zaman bir parça bakın buralardan geçirip, yani uzak bir noktadan ipi aralara gizleyerek ipin ucunu bu şekilde sabitlemiş oluyoruz. Şimdi bir de alttan geçireceğim ki daha sağlam olsun. Şu şekilde. Bu bir nevi düğüm gibi bir şey oluyor. Bakın.
Kolay kolay çıkmayacak bir şey. Şimdi şu noktadan çıkardım. Dikeceğim, başlayacağım kenardan aldım. Şu noktayı da gizleyerek içeri doğru örelim, dikelim. Şimdi bu noktayı bakın şu kısımla eşitliyorum. Şu noktadan alıyorum. Şimdi karşı kısa parçadan aldım. Parçayı ağız kısımları birbirine düzgün bakacak şekilde dikeceğim. İpim örgülü bir ip. O yüzden arada takılabilir. Bu parçayı şöyle uygun aralıklardan geçirerek birbirine monte ediyorum. Bakın. Şu kısa ipi de daha küçük bir tığ ile buraya gizleyeceğim. Yanıma küçük bir tığ almam gerekiyor. Bu şekilde iki parçayı birbirine şu eşitlediğim noktalardan düzgün bir şekilde geçirerek dikeceğim. Şimdi devam edeyim. Dikim oldukça kolay. Hiçbir zorluğu yok. Sadece önemli olan burada denk getirmek, eşitlemek. Batacağımız noktaları kaçırmadan muntazam bir şekilde dikmiş olacağız. 3 parçadan oluşuyor. Bir de kulplarını sayarsak 5 parçalık bir ürün. Birbirine monte etmesi de kolay olacak. Ben çantalarımda astar dikmiyorum. Elimde şu an makinem olmadığı için çantalarımı genellikle annem astarlıyor. Annemin makinesi olduğu için annem yılların terzisi. Dikiş işinden çok iyi anlar ve evinde sanayi makineleri var. O yüzden hep dikiş işlerimi annemle hallediyorum. Fırsat bulduğum bir günde bir türlü nasip olmuyor ama astar dikmeyi de istiyorum sizinle, annemle birlikte, sizinle paylaşarak. Bu şekilde dikmeye devam ediyorum bakın. Bu kenar kısımlarına dikkat ederek. Şimdi şu uç noktadan geçiriyorum. Ve bakın. Şimdi Şu noktaya da dikkat ederek bu noktada iğneleme de yapabilirsiniz. Şu şekilde kenarlar eşit gelecek. Yani şu dönüş noktaları karşılıklı birbirine bakacak ki çanta eşit olsun. Ben şimdi şu parçayı bakın. Bunu eşitledim. Görüyorsunuz 1, 2, 3, 4, 5, 6 nokta birbirine bakıyor. Şimdi şurayı elimle tutuyorum. Bu noktada bakın buradan şu noktaya kadar dikeceğim. Alttaki parçayı üsttekine eşit bir şekilde gelecek şekilde tutuyorum bu noktayı kaybetmemek için. Şu ara noktalardan geçiriyorum. Bunu isterseniz şuradan da direkt sık iğneyle de yapabilirsiniz ama bunun duruşu biraz daha farklı oluyor. Böyle yani bir parça olarak dikmek çantanın duruşunda fark gösteriyor. Ben bu yüzden bu şekilde dikmek istedim. Şu noktadan çıkaracağım. Bakın bu noktadan da alıyorum. Tabii biraz sıkı. İpin örgülü bir yapısı var biliyorsunuz. İster istemez ipim, iğnem ne kadar kalın olursa olsun takılıyor. Bu şekilde çıkardım. Şimdi devam ediyorum. Tekrar bir bakacağım. Eşitme, kaydırma yaptım mı diye. Bunu yani normal dikebilirsiniz ama ben yine hani nasıl yaptığımı göstereyim. Merak edenler oluyor, yeni başlayanlar oluyor. O yüzden göstermekte fayda var. Bilenler zaten videoyu devam etmeyecektir. Sardıracaktır ya da kapatacaktır. O yüzden merak edenler için dikmeye devam edelim. Zaten bir parçasını göstersem yeterli olacak. Diğer parçayı yine aynı şekilde devam edeceğiz dikmeye. Bakın yine eşit geliyor karşılıklı. Dediğim gibi bazen takılabiliyor. Bunları da düzgün bir şekilde Dediğim gibi önemli olan eşitliği sağlamak. Ağız kısmında çok basit bir çanta ama belki de dikiş noktası püf noktasıdır. Düzgün dikmek de önemli. Eşit miktarda aynı kalınlık ve düzeyde örmek önemli. Bunlar örgüyü güzel gösteren en önemli taraflar diye düşünüyorum ve el ütüsü tabii ki. Yani örgüyü örüyoruz belki ama elimizle düzlemek bize en güzel sonucu veriyor. Şimdi devam ediyorum şu son noktadan. Şu kısa kalan, bakın iki uçtaki kısa kalan ipi de en son içeri doğru gizleyeceğim. Şimdi şu son noktadan çıkarıyorum. Bakın. Çantayı. Şimdi bu ipleri de gizleyeceğim. Tabi bunlar biraz düşük duruyor. Şu noktalardan tekrar iplerimi daha şöyle göstereyim. Karşı tarafla da eşitlemek adına bu noktalardan geçirerek bu kısa kalan ipi de gizlemiş olacağım. Bunu bu şekilde kapatacağım. Şimdi ben diğer parçayı da bu tarafta diktiğim gibi diğer kısmı da şöyle göstereyim. Bakın kenar bu şekilde duracak. Diğer parçayı da elimdeki burada sizlerle paylaştığım gibi dikeceğim. Kısa kalan ipi de içeri doğru gizleyeceğim. Şimdi diğer parçayı da dikeyim. Sonrasında artık kulp kısmını yapmaya devam edelim. Evet, çantamın diğer kenarını da diktim. İplerimi gizledim, temizledim. Çantamın tamamını hallettim. Sadece kulp parçalarını takmam kaldı. Şimdi ilkini hazırladım. Bir ikincisini sizinle birlikte hazırlayalım. Bakın kulpları monte etmek için başta ve sonda böyle kısa ipler bıraktım. Şimdi başlayalım. Yeteri kadar ip bırakıyorum. Başlangıçta yaptığım gibi ilk ilmeği sıkılıyorum. Bu arada tığım 6 numara, daha küçük bir tığ kullandım. Kulp için kulpun çok kaba olmasını istemiyorum. İki sık iğneden oluşturacağız. Çantaya göre daha yani güzel durması için, çok kaba olursa bu defa göze hoş görünmeyecek. Bunun için 6 numara tığ tercih ediyorum kulpta. Başlıyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. İlk zinciri sıkıladım. 2 zincir çektim. Çeviriyorum. Başlangıçta olduğu gibi arka kısmın, bakın o noktayı alıyorum. İlmek çıkarıyorum. Sık iğne yapıyorum. Arkadaki o tek noktaya batıyorum. 2 sık iğneden oluşacak. 2 tane sık iğne yaptım. Çeviriyorum. Gelen ilk boşluğa batıyorum. İlmek çıkarıp sık iğne ve son noktaya batıyorum.
2 tane sık iğne yapmış oluyorum. Tekrar çeviriyorum. Gelen ilk boşluğa batıyorum ve bir sonraki sık iğnenin tepe boşluğuna batıyorum. Çeviriyorum. Tekrar gelen ilk boşluk. Bu şekilde 2 sık iğneye tamamlayacağım. Yeteri kadar uzatacağım iki parçayı da. Sizler istediğiniz ölçüde yapabilirsiniz. Buna bir sayı vermem doğru olmaz. İstediğiniz kadar uzunluğunu, kısalığını sizler ayarlayabilirsiniz. Maksat burada mantığını anlatmak. Şöyle köşelerini verecek olursam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 köşeden oluşturmuşum bir tarafını. İpler de böyle çapraz bakıyor. Çünkü şöyle tuttuğum zaman bakın buradan şu şekilde büktüğüm zaman aynı yöne baksın istedim. Buradan başlayacağım, birleştireceğim. Diğer ipi de buradan bu şekilde iki parçada hani aynı yöne olması için ve şu şekilde bakın monte edeceğim. Kulp bu şekilde duracak. Şimdi diğer parçamı da bir zincir çekeceğim sonunda. Bunu yeteri kadar uzatayım. Eşit miktarda ikisini eşitleyeyim. Sonrasında kesimini birlikte yapıp birlikte çantaya monte etmeye devam edelim. Kulpumun bir kısmını diğer kısmını birleştirdim. Bir sonraki parçayı da şöyle tutuyorum. Yine kısa ip bıraktım. Görüyorsunuz iki taraftan da. Tutuyorum şu şekilde. Şu noktadan birleştirme yapacağım. Karşı taraftaki kulpa eşit gelecek şekilde yine şu ara noktadan ipimi geçireceğim. Önce uzun ipi içeri alıyorum. Çünkü daha ince bir tığ ile 6 numara tığ ile dikiş yapacağım. Şu ara noktadan çıkaracağım. Çıkardım. Batıyorum kulpuma ve batacağım noktaya. Tekrar buradan bir ilmek çıkarıyorum. Çıkardığım ilmeği diğer ilmeğimden kaydırarak geçiriyorum. Ve batacağım. Bir sonraki noktaya batıyorum. Bakın şu noktaya da batıp çantaya monte edeceğim noktaya geçirdim. Son kez şu noktadan da 3 kere kaydırma yapıyorum. 3 2 fark etmez. Maksat kulpun sağlam olması ve karşı tarafla eşit olması. Çıkan ipi de içeri doğru çekiyorum. Bakacağım iki tarafta eşit mi? Şimdi bu noktadan gizleyeceğim. Eşit. Sonra kalan ipleri içeri doğru gizleyeceğim. Şimdi tekrar şu noktadan, tabi eşitleyerek bunu karşı tarafla, bu noktadan önce ipi içeri çektim. Sonra şu noktadan alacağım.
İlmek çıkardım. Batacağım noktayı belirledim. Yine buradan da ilmek çıkarıp kaydırdım. Bir sonraki batacağım noktayı belirledim. Bu noktaya da batıp ilmek çıkarıp kaydırdım. Ve şuradaki son noktaya da batıp 3 kere kaydırma yapıyorum. Düzledikten sonra böyle bu kaydırma yöntemi bana daha kolay geliyor. İğneyle de dikebilirsiniz. Sonrasında bakın bu ipleri içeri doğru alacağım. Bu şekilde hem düğüm atacağım içeriden hem de gizlemiş olacağım. Bu ipleri içeri doğru çekiyorum. Şöyle uygun boşluklardan. Yeteri kadar içeri çektikten sonra bu ipleri keseceğim. Gizlediğim ipleri bu şekilde temizleyeceğim. Sonrasında artık çantamızın son halini birlikte görelim. Çantamızı tamamlamış olduk. İç kısımlarını da temizledim. Yapımı da oldukça kolay ve keyifliydi. Maksat burada fikir vermek. Bu ölçüleri büyütebilirsiniz, küçültebilirsiniz. Daha önce benim paylaştığım bir çantam, ördüğüm bir çantam vardı. Şöyle göstermek istiyorum. Yine aynı teknikle ördüm. Ama sayılar farklı sadece, bakın. Şöyle ikisini ekrana sığdırmaya çalışıyorum. Bu şekilde aynı teknikle ördüm. Farklı bir çantada bu şekildeydi. Sadece boyu daha uzun. Bu çantama 3 tane ip gitti. Bu beyaz çantama da 2 tane XX lace ipi yeterli oldu. Farklı ipler de kullanabilirsiniz. Dediğim gibi XX lace ipi şart değil. Daha farklı penye ipler kullanabilirsiniz. Makrome ipler kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Yapım oldukça kolay ve keyifliydi. Yapacak olanlar şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.